Muğla'da şok uçak kazası. Tüm gelişmeler burada. İtfaiyecilikteki gerçek riski gözler önüne seriyoruz. Bugün kritik bir görevdeki uçak Muğla'da düştü. Herkes soruyor. Pilota ne oldu? Denizli Buldan'daki bir yangına müdahale eden yangın söndürme uçağı, Muğla'nın Yatağan ilçesi, Hacı Bayramlar Köyü yakınlarında acil iniş yapmak zorunda kaldı. Orman Genel Müdürlüğü'ne ait uçak, Milas Havalimanı'na dönüşünde teknik bir arıza yaşadı. Yetkililer, pilotun açık bir araziye sert iniş yaptığını doğruladı. Uçağın devrilerek hasar gördüğünü bildirdiler. Şükürler olsun ki, ilk raporlar pilotun durumunun iyi olduğunu söylüyor. Hayati tehlikesi olmayan yaralanmalarla kaldırıldı. Daha fazla kontrol için Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kurtarma ekipleri olay yerine akın etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Daha fazla bilgi geldikçe size güncellemeler sunacağız. Gelişmekte olan bu hikayenin en son haberleri için bizi takipte kalın. Tekrar, Yatağan, Hacı Bayramlar mevkii, pilotun durumu iyi, soruşturma sürüyor. Kısa özet, acil iniş, pilot güvende, soruşturma devam ediyor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Muğla'dan son dakika gelişmeleri için buradayız. Bildirimleri açın, en son haberi ilk siz alın. Kaynaklar İHA, Muğla Gazetesi, Telebir. Güvende kalın.